Herkese günaydın arkadaşlar. Tork kablolar biz genelde Renault'lara böyle geliyordu. Murat Ustam'ın bir önerisiyle biz e, firmayla görüştük e, ve kabloların şeklini biraz değiştirdik. Murat Ustam günaydın.
Günaydın abi.
Evet, nasılsın Murat Ustam?
Çok şükür abi.
E, şimdi bu kabloları değişiyoruz, doğru mudur ustam?
Evet.
Hadi bakalım nasıl gözükecek bakalım. Arkadaşlar bunların duruş şekilleri bizim hiç hoşumuza gitmez. Esasında güzel duruyor da hani ya e, bir dedik değişiklik bir yapalım. Daha bir seksileştirebilir miyiz arabamızı dedik. E, ilk önce Ankara'da Şerafettin Bey'e gönderdik. O aldık çünkü herkese gönderdim malzemeyi, kendime bile takmaya fırsatım olmadı. Biraz yoğunluk vardı. Arkadaşlar sekiz milim silikonlu tork kablo gerçekten yani standardın üstünde performansı çok çok büyük fayda sağladı. Ha, ilgilenen arkadaşlara, bu konuyla duyarlı olan arkadaşlara tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye edebileceğimiz kalitede bir kablo. Onu alttan bir daha alalım. Şu niye böyle oldu? Ha, şuraya oturmadım. Girmedi mi? Ha.
Yok, girdi girdi. Tam yerinde.
Ha.
Bir çalıştırma abi.
Arkadaşlar görünüş bu. Evet. Şirbit. Görünüşü nasıl diye baktığım zaman şöyle benim hoşuma gitti. Yani hiç değilse dağınık değil. Böyle yukarı doğru çüklü çüklü olmasının manası yok.
Evet.
Murat Ustam günün hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Hadi. Çarşambadan selamlar, sevgiler arkadaşlar.